Ee, biz Eczacı Helin arkadaşımla birlikte bir cilt serisi oluşturmayı planlıyoruz. Hoş geldin Helin.
Hoş buldum. <laughs> Ee, ay, konuşamadım ya.
Ee, aslında bunun üç tane temel nedeni var.
Kişinin su bazlı bir ürün tercih etmesi iyi olacaktır.
Evet. Bu da önemli bir konu. <laughs>
Yağ bakımından zengin ürünler e, rutinde tercih edilebilir nemlendirmek için.
Antikolesterol ilaçlar e, cildi kurutuyormuş. Ama aslında kırışık önleyici değil. Bunun nedenini bir açıklayalım. <laughs> O zaman sorularımıza geçelim. Merhabalar arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz tekrardan. Ee, biz Eczacı Helin arkadaşımla birlikte bir cilt serisi oluşturmayı planlıyoruz. Bugün de size nemsiz cilt, kuru cilt, bunlarla alakalı birkaç bilgi paylaşımında bulunacağız. Hoş geldin Helin.
Hoş buldum.
<laughs> Öncelikle cilt nedir? Bundan bahsedelim biraz. E, cildimiz bizi dış etkenlere karşı koruyan bir bariyer görevi yapıyor. Güneş ışığına karşı, mikroorganizmalara karşı, e, kimyasal maddelere, kullandığımız herhangi bir şeye karşı bizi koruyucu bir tabaka oluyor. E, cilt de genel anlamıyla üç tabakadan oluşuyor. Epidermis, dermis ve hipodermis. E, bu üç tabakada da en üst tabakada epidermis bulunuyor ve epidermis de kendi içerisinde beş tabakadan oluşuyor. Onun en üstünde de stratum corneum tabakası bulunuyor. Bu tabaka da aslında bugün bizim videomuzun konusu olduğu için çok önemli bir tabaka. Stratum corneum cildin nemlenmesini, e, nemi çekmesini, bunu düzenleyen bir tabaka. Biraz stratum corneum hakkında da bilgi verelim. Bunlardan bahset bakalım.
Bunlardan bahsedeyim.
<laughs>
Tamam. Stratum corneum e, yapısındaki korneositlerin arasına dolan e, lipid ve protein arasında bulunan lipid ve proteinlerden oluşan bir e, karışımdır. Ve bu şekilde cilt bariyerini e, oluşturur. Stratum corneum'da bulunan e, lipid yapılar, bunlar nelerdir diye konuşacak olursak seramidler, kolesteroller ve yağ asitleri olmak üzere e, cildin nemli kalmasını sağlar. Cildi kimyasal e, yabancı maddelerden korur ve e, yumuşaklığını arttırır. E, onun dışında doğal nemlendirici faktörler de bulunur e, işte stratum corneum tabakasında.
Cildin altında.
Bunlar da üre, laktik asit ve aminoasitlerden oluşan bir e, yapıdır. Dolayısıyla böyle e, ay, konuşamadım ya. Nemlen, doğal nemlendirici faktörler ise cildin su tutma görevini sağlar ve böylelikle cilde elastikiyet verir, e, dolgunluk sağlar.
En istediğimiz şey.
<laughs> En istediğimiz şey, <laughs> aynen öyle.
<laughs>
Ee, biraz da o zaman sen şeyden bahseder misin bize? Ciltteki nemsizliğin nedenleri nelerdir?
Bahsedeyim. E, aslında bunun üç tane temel nedeni var. E, birincisi transepidermal su kaybı. Bu da nasıl oluyor? E, sık banyo yaptığımızda, güneşlendiğimizde ya da böyle yaş ilerledikçe yaşlanmaya bağlı olarak e, stratum corneum'un nem oranı azalıyor. Su oranı azaldığı için. Bu da e, o üst tabakadan, yani transepidermal tabakadan su kaybına neden oluyor. Bu şekilde bir nemsizlik olmuş oluyor. E, ikincisi bariyer harabiyeti. Bu da nasıl oluyor? Yani örneğin çok güncel bir şey, makyajla uyursak cilt bariyerimiz harabiyete uğruyor. Ya da sık banyo yaparsak ya da işte e, çok fazla deterjan, sabun bunları kullanırsak e, cilt bariyerimiz hasar görüyor. Bu şekilde de nemsizlik olmuş oluyor. Üçüncüsü de e, günümüzde aslında çok e, kişinin maruz kaldığı bir şey. E, medikal hasarlar olursa ya da kimyasal bir hasar görürse medikal işlemler sonucu e, epidermal yenilenme artıyor. Bunun sonucunda da yine nemsizlik oluyor. Hani bu tarz işlemler yaptırdığımızda nemlendirmeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Genel olarak bu şekilde nemsizlik nedenleri. Ama e, şunu sormak istiyorum sana. Bu çok karıştırılan bir şey. E, nemsiz cilt ve kuru cilt aynı şey midir? E, farkları nelerdir ya da ihtiyaçları nelerdir? Bunlardan bahsedebilir misin bize?
Elbette bahsedebilirim. Nemsiz ve kuru cilt birbirinden oldukça farklı e, cilt tipleridir. Nemsizlik her cilt tipinde görülebilir. E, nemsiz cilt dediğimiz zaman bir e, cildin su kaybından bahsedebiliriz. E, beslenme, yanlış ürün kullanımı gibi faktörler cildin e, su kaybına sebebiyet vermiş olabilir. Ancak bu e, nemsizlik durumu yerine konulabilir bir şeydir. Yani e, çözümsüz bir durum değildir. Doğru ürün kullanımına bağlı olarak e, geçici bir durumdur. Nemsiz e, ciltte yağlanma, akne problemleri beraber birlikte de görülebilir. Bu durumda e, işte kişinin su bazlı bir ürün tercih etmesi iyi olacaktır.
Evet.
Kuru ciltlerde ise hem lipid hem de su kaybı gözlemlemekteyiz ve e, genetik faktörlerin etkili olduğu bir durumdur ve kalıcıdır, bir cilt tipidir e, kuru cilt dediğimiz şey. Eller ve saç derisi de dahil olmak üzere vücudumuzun e, her yerinde gözlemleyebiliriz biz e, kuruluk şikayetini.
Her yeri.
Akne görülme eğilimi e, kuru ciltlerde çok çok e, azdır, nadirdir. Yağ bakımından zengin ürünler e, rutinde tercih edilebilir nemlendirmek için.
E, ama tabii görünüş itibariyle ortak özellikleri de var.
Evet.
Bunlar işte pul pul dökülme, kaşıntı, mat ve e, donuk bir görüntü gibi e, semptomlar olabilir.
Zaten eczaneye de aslında hep böyle görüntüler geliyor. Hani pul pul işte daha böyle ben çok kaşınıyorum neden? Aslında başka hastalıktan dolayı düşünüyorlar ama aslında mesela çok basit bir şey yani. Vücut kuru olduğu için de kaşınıyor. Bu da karıştırılan bir şey.
Evet.
Yani aslında temel olarak şöyle diyebiliriz. Kuru cilt bir cilt tipi.
Hı hı.
Yani bulunabilecek bir şey herkeste. Ama nemsizlik bir cilt sorunu.
Evet.
Yani bu çözülebilir bir şey. Hani en önemli şey bu bence de.
Kesinlikle öyle. Peki ideal bir nemlendirici nasıl olmalı? Biraz da bundan bahsedelim.
Evet, bu da bu da önemli bir konu. <laughs> E, ideal bir nemlendirici aslında az önce be- e, anlattığım nemsizlik sorunlarını çözmesi açısından e, birincisi zaten transepidermal su kaybını azaltmalı. Yani e, o tabakadan onu sürdüğümüzde bizim su kaybımızı engelleyici bir şey olmalı. E, aynı zamanda yine anlattığım gibi hani o bariyer harabiyeti olayındaki bariyerin fonksiyonumuzu güçlendirmeli. Yani bariyerimizi aslında güçlendirmeli. E, alerjenik olmamalı tabii ki de. E, her cilt tipine uygun olmalı yani. E, komedojenik de olmamalı. E, yani sivilce yapmamalı aslında. Güzel bir his vermeli. E, Başka ne olabilir? Kokusuz olmalı. Hatta tercihen güzel kokulu olmalı. Ben genelde öyle tercih ediyorum. Eee, onun dışında en çok aslında heh, maliyet onu diyecektim.
Maliyet. <laughs>
Eee, alınabilir olmalı diyebiliriz yani.
Aynen.
Günümüzde her şey bu kadar pahalıyken herkesin ulaşabilmesi gerekiyor.
Evet.
Bir de tabii böyle his ve emilim açısından kolay emilmeli, güzel his vermeli. Bunlar aklıma geliyor. Peki bir de ben sana şeyi sormak istiyorum. Nemlendiriciler e, çeşitleri var mıdır? Nasıl çalışırlar? Birazcık da bunlardan bahsedelim. Önemli bir konu bence.
Evet, biraz da bunlardan bahsedelim. Ee, nemlendiriciler üç gruba ayrılırlar. Hümektanlar, oklüzifler ve e, emoliyanlar olmak üzere.
Hı hı.
Öncelikle hümektanlardan bahsedelim. Hümektanlar yani nem çekiciler, atmosferden ve epidermisten su çekme kapasitesi, kapasitesine sahip suda çözünür maddelerdir. Düşük nem... Ay ben, benim kafa gitti. Dur, gitti.
Evet, sen kendi cümlelerinle söyle burayı.
Aynen, aynen. Kağıda daldım. Ee, hümektanlar yani nem çekicilerden öncelikle bahsetmek istiyorum. Atmosferden ve epidermisten su çekme kapasitesine sahip suda çözünür maddelerdir. Düşük nem koşullarında epidermisten ve epidermisin alt katmanlarından, dermis de dahil olmak üzere, e, su alabilirler ve cilt, cilt kuruluğuna sebep olurlar. Bu nedenle genel itibariyle oklüziflerle, e, yani örtücülerle beraber e, kullanılırlar. Buna örnek olarak e, gliserin ve dimetikon örneğini verebiliriz. Da, yani bu şekilde çok çok daha iyi çalışıyorlar çünkü.
Evet.
Cilde su çekerek e, stratum corneum'un hafif şişmesine neden olarak daha az kırışık ve dolgun bir e, doku yaratıyorlar. Örneklerini belki sen vermek istersin.
Evet, aslında herkesin bildiği hyaluronik asit işte bu. <laughs> Tam olarak hümektan olarak görev yapıyor. E, aynı zamanda işte A H, B H yine bu şekilde çalışıyor. E, gliserin, hatta B beş vitamini olan pantenol de yine hümektanlardan. Bir de az önce şey söyledin, kırışıklarla alakalı bir şey söyledin. E, bu en çok karıştırılan şey sanırım. Çünkü kırışık önleyici deniyor.
Evet.
Ama aslında kırışık önleyici değil. Bunun nedenini bir açıklayalım. <laughs> Aslında bir dolgu, e, tabakası olduğu için kırışıklıkları doldurmuş oluyor. Yani kırışıklıkları önlemiş gibi değil de doldurduğu için sanki kırışık değilmişiz hissi veriyor. Bu yüzden de, e, bu da biraz yanlış bilinen bir şey diyebiliriz.
Evet.
Onun dışında oklüzifler.
Oklüzifler, örtücülerden de bahsedebiliriz. Bunlar çoğunlukla yağ bazlı e, olup cilt üzerinde fiziksel bir hidrofobik tabaka oluşturuyorlar. Ciltte su yoksa tek başlarına bir işe yaramazlar. Dolayısıyla e, genellikle bir yine hümektanla kombine şekilde kullanılıyorlar.
Evet.
E, çünkü sadece e, hacmi hapsedip su kaybını önleyerek etkinlik gösterme e, profiline sahipler.
Evet, aslında örtüp orayı, e, alttaki suyun, nemin dışarı çıkmasını engelliyor.
Aynen. Hapsolmasını sağlıyor, dışarı çıkmasını engelliyor.
Hı hı.
Aynen.
Üçüncü de emoliyan oluyor.
Üçüncüler, üçüncü de emoliyanlar. Ee, bunlar da korneositlerin arasına girerek su kaybını azaltan ve epidermiste su tutulumunu sağlayan lipid yapılardır.
Hı hı.
Cildin nemini, pürüzsüzlüğünü, yumuşaklığını ve esnekliğini artıran yapılardır
E, aslında örnek olarak da şeyleri verebiliriz.
diyebiliriz. Seramitler mesela çok meşhur olan.
Seramitler en çok bilinen. E, bir de e, bu belki çok bilinmiyor olabilir ama kolesterol. O da bir yumuşatıcı olarak çalışıyor cilt altında.
Evet.
Bir de şöyle bir araştırmaya rastladım. Aslında buna da çok şaşırdım. Sanırım bundan kaynaklıymış. E, antikolesterol ilaçlar e, cildi kurutuyormuş. Yani nemsizlik yaratıyormuş. Mesela bu araştırmayı okuyunca gerçekten böyle şaşırmıştım. Çünkü aslında hiç sanki alakalı bir şey değilmiş gibi duruyor ama güzel bir bilgi yani bence. <laughs> Ee, bugün anlatacaklarımız bu kadardı aslında. Ee, sonra biz kendi aramızda böyle biraz acaba birbirimize soru mu hazırlasak falan deyip e, bir şeyler yaptık. Hazırladın mı?
Hazırladım.
Tamam, ben de hazırladım. O zaman sorularımıza geçelim.
Round. Fight.
O zaman ilk soruyla başlıyorum.
Hadi bakalım.
Her cilt tipi için uygun bir e, nemlendirici söyleyebilir misin bize?
Ee, yani şöyle diyebiliriz aslında, içinde e, hyaluronik asit olsun, e, niasinamid olsun, pantenol olsun. Bunlar olursa ben kullanırım yani.
Aklına bir marka geliyor mu peki bununla ilgili?
<laughs> E, sponsorumuz olsaydı söylerdim ama <laughs> onu söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs>
Hmm, o zaman ben sorayım bir tane de.
Sor.
Ee, şimdi böyle bilinen bir gerçek var. Bazı yağlar tüylenme yapıyor vesaire. Ee, tatlı badem yağı, ondan sonra kakao yağı, argan yağı, bunlar hep böyle duyduğumuz yağlar. Bunlar gerçekten tüylenme yapar mı?
Bununla ilgili bir bilimsel çalışma yok. Tüylenme yaptığıyla ilgili kesin bir bilimsel çalışma yok. Ama işte e, kayısı çekirdeği yağı ile ilgili böyle bir çalışma olması lazım.
Hı hı.
Kayısı çekirdeğinin e, tüylenme yaptığına dair veriler mevcut. Ama bunlarla ilgili herhangi bir veri mevcut değil. Pantenol de dahil olmak üzere.
Ama ama ben güvenmiyorum yine de.
<laughs>
<laughs> Tam olarak şey böyle bende güvensizlik yaratıyor yani. Özür dilerim ama e, yağlar biraz güvensizlik yaratıyor, evet.
Kırmızı çizgimiz.
<laughs>
O zaman sıradaki soru bende.
Hadi bakalım.
Vazelin tek başına cildi nemlendirmek için kullanılır mı?
Tansiyonlarım düştü. Tam olarak böyle e, eczaneye gelen gerçekten bir soru bu. E, ben işte vazelin sürüyorum yüzüme, olur mu falan. Ben böyle sağa sola bayılmak istiyorum bu soru gelince. Yani aslında bilimsel olarak da kullanılmıyor sadece nemlendirici olarak. Çünkü aslında sen de anlattın. O bir örtücü, yani oklüzif. Tek başına hiçbir yani hiçbir işlevi değil tabii ki ama e, eğer nemimiz varsa evet onu tutuyor. Ama yoksa bir işe yaramıyor. Yani te- dolayısıyla tek başına bir işe yaramayacak ve yani hissiyat olarak da nasıl onu yüzünüze <laughs> sürüp <laughs> sürmeyin arkadaşlarım, yapmayın böyle şeyler. <laughs> Güneş kremi sürün onun yerine. <laughs> Böyle yani tam olarak. Bir de çok merak edilen bir soru. Bunu da soracağım sana. Ee, hyaluronik asitle sodyum hyaluronat aynı şey midir? Ya da farkları varsa nedir?
Hyaluronik asit, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, sodyum hyaluronat, hyaluronik asitin bir tuzudur.
Hı hı.
Sodyum tuzudur. Dolayısıyla şu açılardan daha verimli olabiliyor. Hyaluronik asitin moleküler ağırlığı çok daha büyük olduğundan dolayı cilt yüzeyinden girişi çok zor, imkansız.
Evet.
hatta. Dolayısıyla tuzunu elde ederek moleküler ağırlığını düşürüyoruz ve cildin alt katmanlarına e, nüfuz etmesini sağlıyoruz. Bu amaçla da bu şekilde de e, dermisten ve epidermisin alt katmanı, katmanlarından suyu çekerek işlev görüyor. Hyaluronik asit ise cilt yüzeyinde kalıyor ve atmosferdeki suyu cilde çekiyor.
Nemi çekiyor. Evet.
Ee, bir formülasyon, markalarda bunu zaten çok sık kullanıyorlar. Bir formülasyonda e, hyaluronik asitin üç tane formunu birden görebiliyoruz. Mesela hidrolize ya da işte sodyum tuzu ya da e, daha büyük molekül ağırlıklı olan esas e, madde olan hyaluronik asidi görebiliyoruz.
Evet. Hani her yönden nemi çekmek için gerçekten böyle yapıyorlar.
Aynen.
Aslında sodyum hyaluronatı da e, çoğu yani yaşı büyük hastalarımız bile biliyor. Çünkü diz içi iğnelerde kullanılıyor. Direkt enjeksiyon yoluyla. E, hyaluronik asit de aslında bu da çok bonus bir bilgi. E, tam olarak molekül ağırlığı fazla olduğu için mesela dolgularda kullanılıyor. Cilt içine veriliyor. Ne aşağı gidebiliyor ne yukarı. Direkt böyle dolgu şeklinde işte dudakta, e, cilt içinde kalarak dolgu maddesi olarak kullanılıyor. Güzel bir kullanım yani bence. Bu kadar benim sorularım.
Benim de söyleyeceklerim bu kadar.
Senin? <laughs>
Sorularım da bitti. <laughs>
O zaman kapanışı yapalım. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz ve izlediğiniz için. Ee, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bize abone olmayı... Ya <laughs> çok iyi gidiyordum. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bize abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.